Evet, dinimiz İslam dini, emirleri var bize. Biz de Ramazan bayramına eriştik. Ramazan bayramında oruçları bitirdik. Fıtır sadakasını verdik mi, vermedik mi? O noktada kendimizi bir kontrol edelim. Bu da bizim vazifemiz. Fıtır sadakası başımızın gözümüzün sadakası diye eski atalarımızın söylediği bir sadakadır. Gelecek belaları def etmek için Allahu Teala ümmete vazife kıldı bir sadaka. Bayramlar olunca bir de ne aklımıza geliyor? Çok önemli olan akrabayı taallukatı ziyaret. Aslında tabii bu senenin her zamanında dikkat edilmesi gereken bir vazife ama genel olarak bayramlarda daha da bir üzerine düşüyor milletimiz ya da düşüyordu diyelim eskiden. Şimdi tamamen işte telefonla aramak oldu, selam göndermek oldu, her şey yani daha böyle rahatken eskiden atla gidecektin yolda mesela. Çok eskiden. <laughs> Biraz eskiden otobüsle gidecektin, herkeste araba yok. Böyle sıkıntılar yaşayacakken yine herkes sabah oldu mu bir bayram edası, herkes kalkar, uyanır ve büyük kimse onun evine gider. Şimdi herkesin arabası var son model kapısında ama telefonla aramayı tercih ediyor, tatile gitmeyi tercih ediyor. Bu nasıl tabii sonradan nasıl cereyan ediyor, bizim hayatımızda nasıl şekil buluyor bu hareketler? Hani sıla-i rahime gidilmiyor ya, akrabayı ziyarete gidilmiyor ya. Allah subhanahu teala Peygamberi zişanıyla bize bildirmiş. Ne diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Rahat yaşamak istiyorsanız, bolluk istiyorsanız, Allah'ın rahmeti üzerinize yağsın istiyorsanız akrabayla alakayı kesmeyin. Akrabaya ziyareti kesmeyin. Şimdi bolluk istiyor mu insanımız? İstiyor. Rahat hayat istiyor mu? İstiyor. İşleri çok tıkırında olsun istiyor mu? İstiyor. Belalar başına gelmesin istiyor mu? İstiyor. Ama akrabayı ziyarete gidiyor mu? Gitmiyor. Sonra neticede bunlar işlerini yaparken ne oluyor? İşler yan yatıyor, çamura batıyor, bir şeyler oluyor vesaire. Hepsinin ağzından çıkan lakırdı aynı. Ne diyorlar? Herhalde bana büyü yaptılar diyorlar. Hepsi aynı lafı kullanıyor. Nereden bu kanıya vardın? Soruyorum. Daha geçen geldi bir tane işçi, o söyledi yine. Nereden bu kanıya vardın? Ya benim işlerim çok iyi gidiyordu. Birden ters gitmeye başladı. Bunun cevabı bu mu? İşler ters gidiyorsa sende bir hata var demek ki. Kendine bakman lazım. Namaz kılıyor musun? Yok. Oruç tutuyor musun? Yok. Zikir yapıyor musun? Yok. Akrabaya gidiyor musun? Yok. Başına taş yağacak bütün işleri yapıyorsun. Taş yağmıyor yine, Allah rahmet ediyor peygamberin hürmetine. İşleri biraz oynatıyor Allah subhanahu ve teala ki kendine gel diye. Onda bile kendine gelmeye gelmiyorsun. Düşünmüyorsun. Hemen onda hiçbir suç yok. Herkes sanki peygamber arkadaş.
Sanki peygamber. Günahsız, hatasız. Resul-i Ekrem bile ben hatasızım demedi ya sallallahu aleyhi ve sellem. Ya çok dehşet verici bir olaydır. Okuduğum zaman ben dehşete düştüm. Ad kavmine gelen fırtınayı anlatıyor ayet. Anlatırken diyor ki göğü böyle bir sardı. Gelecek fırtınanın karanlığı sardı. Bulut. Diyor ki Hazreti Ayşe annemiz, gökte böyle bir bulut etrafa yayılma gördü mü Resul-i Ekrem yerinde duramıyordu diyor. Bir ileri gidiyordu, bir geri geliyordu, bir dışarı çıkıyor. Acaba bu azabın bulutu mu diye, bulutu mu diye. Ya Resul-i Ekrem'in kalbine bakar mısınız? Sallallahu aleyhi ve sellem. En güzel kul, en harika kul. Bakışa bakın, bakış tarzına bakın ya. Bela bize mi geliyor acaba? Bulut dağılınca rahatlardı diyor. Bulut dağılınca rahatlardı. Yani bizim insanımız olsa şöyle şöyle düşünecek herhalde şurada. Ha, bizim komşunun belası bu geliyor. Kesinlikle kendine düşünmez yani. Mümkün değil. Böyle bir düşünceyle, böyle bir İslam anlayışı yok ya. İslam der ki her zaman kendini gözeteceksin. Her zaman kendini gözeteceksin. En akıllı kul, en hayırlı kul kendi nefislerini, kendindeki ayıbı görmekten başkasına bakamayan insandır diye hadis-i şerif var. Velhasıl işler kötü gidiyorsa zaten yani dünyaya imtihan dünyası, imtihan için geldik. İmtihanlar mutlaka olacak. Bu ayet de sabit. Bu önümüzde. Ama bunun yanında bu imtihanları kolay atlatmak istiyorsan, rahat atlatmak istiyorsan, rahmet yağmurlarıyla birlikte atlatmak istiyorsan, elin yandı ama gökten yağmur yağıyor. Elinin yanma imtihanı sana yazılmıştır ama yağmurla birlikte yanar, acısını hissetmezsin. Böyle istiyorsan eğer Allah Subhanahu ve Teala bunları bize bildirmiş. Belayı def etmek isteyen dua edecek. Belayı def etmek isteyen sadaka verecek. Rızkı geniş olsun isteyen namaz kılacak. Hayatı rahat olsun diyen akrabayı ziyaret edecek. Onun için bayramlar bir vesile, her zaman aslında rutin adetlerimiz olsun. Akrabaları ziyarete mümkün mertebe gidelim. Ama bayramlar gerçekten güzel bir fırsat. Kaçırmayalım inşallah. Bir de şu hastalığa çok düşüyor insanımız. O bana gelmiyor. Ya da benim gitmemi istemiyor. Bunların hiçbirisi mazeret değil ve geçerli sebep değil. Biz çünkü giderken o istedi diye de gitmiyoruz. O bize geldi diye de gitmiyoruz.
Zaten bu algılar, bu anlayışlar İslam'ın özüne uymuyor. İyilik yaparken adam çok iyi diye iyilik yapılmıyor kardeşim. Sana iyilik yaptı diye de yapılmıyor. Zaten sana iyilik yaptı diye yapıyorsan ondan pek de bir şey beklemiyorsun yani. Sünneti eda etme sevabını alıyorsun ya. O haseple sana gelmeyene Resul-i Ekrem öyle buyurdu. Sıla zaten bağlamak demek. Rahim akrabalığı. Yani birileri koparmaya çalışıyor, sen bağlıyorsun. Sıla-i Rahim giderek. O gelmeni istemiyor senin. Sen gidiyorsun bağlıyorsun onu yani. O sana gelmiyor. Sen gidiyorsun bağlıyorsun. Asıl sıla-i rahim budur dedi Resul-i Ekrem zaten. Sallallahu aleyhi ve sellem. Gelene herkes gidiyor zaten. Gelene gidene gitmeye nefis yapmıyor insan. Nefsin bunu zaten biliyor musunuz? Tecrübe edinin bunu yani. Bak nefs nerede zorlanıyorsa bil ki hayır orada. Bil ki hayır orada yani. Ne olursa olsun Allah'ın emri dendi mi orada biteceğiz kardeşim. Allah'ın emri orada bir duracaksın. Allah ne diyorsa yapacağım diyeceksin. O yolda başına ne geliyorsa gelsin bil ki bereket olacak sana. O anda sıkıntı gibi gözükebilir, zor gibi gözükebilir ama mutlaka bereket olacak. Mutlaka bereket olacak. Onu iyi ki yapmışım diyeceksin yani. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Evet, yapmamız gereken bunlar. Fıtır sadakalarımızı verelim, akrabalarımızı ziyaret edelim. Büyücüler, müyücüler, büyü yaptılar, müyü yaptılar. Bunlar tamamen ahmak insanları şeytanın kandırma operasyonu bunlar. Şeytan sıla-i rahime gitme, namazı kılma, orucu tutma, zekatı verme, fıtırı verme, sadakayı verme, duayı etme. Bunları sana söylüyor. Bunların neticesinde üzerine bela düşecek zaten. Sıkıntılı bir hayat düşecek. Hayat düştüğü zaman da kendine gelme diye sana gelip diyor ki büyü yaptılar sana. Sana muska yaptılar. Birileri bir şey yapmış. Ondan sonra sen de kendine bakmaktan kendini alıyorsun. Hatalarını düşünmüyorsun. Şunları şunları yanlış yaptım, bunları düzelteyim demiyorsun. Gidiyor büyücü arıyor kapı kapı. Tüh, o gittim ona, o dedi bir şeyler var dedi sende. Zaten ne diyecek sana? Yok mu diyecek sana? Yok derse parayı alamazsın. Geneli sahtekar. Geneli sahtekar ama hak ediyor bunlar ya. Hak ediyor bu insanlar yani. <clears throat> Hepsi ayetlerle, hadislerle sabit kardeşim. La nes'aluke rizkan nahnu. Ne diyor Allah Subhanahu ve Teala? Ve'mur ehleke bis-salâ. Ehline namazı emret. Ben senden rızık istemiyorum. Ben seni rızıklandırırım. Ha, rızkı açan nedir? Namaz kılmaktır. İşler kötü gidiyor. Büyü yapmadılar sana. Sen namazı terk ettin. Cemaatle namaz kılmıyorsun. İşler ondan gidiyor. İşler kötü gidiyor. Büyü yapmadılar sana. Açık ve net söylüyorum sana bak. Baktım sana yani baktırmaya gidiyorlar ya. Baktım sana şu an. <laughs> Hepinize baktım. Yok, büyü yapmamışlar size. O tip insanlara diyorum yani. Sen sadakayı az vermişsin. Fıtırı kaçırmışsın, zekatı kaçırmışsın. Ne demiş büyükler? Tecrübe ettik, baktık. Rızkın genişliğini sağlayan ibadet kuşluk namazıdır diyor. Bak, kuşluk namazı. Öyle fazileti hakkında hadis-i şerifler var ki kuşluk namazının. Bir de hayatın, maişetin rahat geçmesini isteyen kuşluk namazını kılsın. Evliyaların söylediği söz bu yani. Şimdi böyle reçeteler var. Bunların hiçbirini almıyorsun. Güler yüzlü ol insanlara, güler yüzlü olmuyorsun. Ya ayıpları görme, örtücü ol, onu da yapmıyorsun. Onun kalbini kır, bunun kafasını kır. İbadetler yok, göklerle aranı zaten bozdun. Ondan sonra başına bela geliyor, onu da kendinden bilme, git büyücüden ara. Sen aynen şeytanın üzerine binip seyis olduğu bir atsın. Oraya götürüyor, oraya götürüyor, oraya götürüyor, oraya götürüyor, sonra bu tarafa götürüyor. Hayat böyle berbat olur gider. Bir aynaya bakmaya öğren, bir kendine bakmaya öğren. Bir hataları elekten bir kendini geçir, hataları bir gör. Eksiyiz biz, biz kuluz ya. Bizde eksik olur. Bize Efendimiz dedi ki kendinizi hesaba çekin. Eksiklerinizi görün. Ondan sonra onları düzeltmeye çalışın. Böyle hep yani şu asır insanı hep aynı, hep aynı. Hiç kimse kendine suç nispet etmek istemiyor. Hep başkası, hep başkası. Deprem oluyor, ona bağırıyor, buna bağırıyor, şuna bağırıyor. Ya deprem biz mi yaptık? Sel olan ötekine bağırıyor. Şu olan arabası kaza eden berikine bağırıyor. Arkadaş bu bela mı? Bela. Bu hoşuna gitmeyen bir şey mi? Evet. Burada ne yapacaksın? İstiğfar edeceksin. Allah'tan affını dileyeceksin. Ne yanlış yaptım da bu başıma geldi diyeceksin. Kendini hesaba çekeceksin. Yanlışları bulacaksın. Bir daha onu işlemeyeceksin. Yapılacak olan bu. Ama ne kendine bakıyor, ne yanlışa bakıyor. Hiç. Herkes bildiğin kendinin peygamber görüyor. Nemrutluktur bu ama. Peygamberlik yok.
Evet, Rabbimiz Subhanahu ve Teala bayramlarımızı en güzel şekilde yaşamayı nasip eylesin. Verdiği vazifeleri de tas tamam yerine getirmeyi hepimize nasip eylesin. Ala inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah bismillah. İnned dîne indallâhil İslam.